Saygı, talep ederek kazanılmaz. Ne yüksek sesle konuşarak, ne kurallar koyarak, ne de taviz vermez görünerek. Kadınlar gerçek gücü hisseder. Ama bu güç bağırarak değil, sessiz duruşla anlaşılır. Senin gözlerinin içinde kendine sadık bir adam görüyorsa, senin kararlarını şekillendiren ilk şey kendi değerlerinse ve sen kadınlar tarafından onaylanmak için değil, kendine sadık kalmak için yaşıyorsan, işte o zaman kadın saygı duyar. Çünkü kadınlar beni mutlu etmek için yaşayan adamlara değil, ben kendi merkezimde kalırım diyen adamlara teslim olur. Şimdi sana kadınların sana kalpten ve derinden saygı duymasını sağlayacak on uzun, özgün, felsefi madde yazıyorum. bir. Net olmayı biliyorsan suskunluğun bile yasadır. Kadınlar kararsız erkeklere tahammül edemez. Neden mi? Çünkü karar veremeyen bir erkek güven vermez. Ne istiyorsa söylerken dolanıyorsa, sınırlarını koyarken çekiniyorsa, kırıldığında susup içine atıyorsa, kadın bu adamı güçlü değil edilgen bulur. Ama net bir erkek duygusal değil, kararlıdır. İlgi duymuyorsa bunu açıkça ifade eder. Rahatsızsa bunu laf aralarına saklamaz. Hayır diyebiliyorsa ne kadar sevse de çizgilerini aşırmaz. Stoacı erkek için netlik bir silah değil, bir aynadır. Kadın o aynaya bakar ve şunu fark eder. Bu adam beni idare etmiyor, kendini bozmadan benimle kalıyor. Ve işte orada saygı başlar. Çünkü kadınlar anlaşılmak isteyen ama kendini anlatamayan adamı değil, kendini anlatmasa bile duruşunu gösteren adamı sayar. iki. Kendini önceleyen ama bencil olmayan bir dengeyi kurabiliyorsan. Kadına hep öncelik veren erkek zamanla önemini kaybeder. Neden mi? Çünkü sürekli onun isteklerini karşılayan, onun planlarına göre hareket eden, kendi hayatını ikinci plana atan bir erkek. Kadın gözünde kendini değersizleştirir. Ama her şeye rağmen benim planım, benim hayatım, benim zamanım kıymetli diyebilen bir erkek. Kadına hem alan bırakır hem de kendi değerini hatırlatır. Bu bencillik değildir. Bu kendine sadakattir. Stoacı erkek şunu bilir. Kendi ruhuma ihanet ederek bir kadını mutlu edemem. Ve kadına da şunu hissettirir. Senin varlığın kıymetli ama benim benliğimden daha kıymetli değil. Kadın böyle bir adam karşısında ya sınırlarını öğrenir ya da gider. Ve kalan kadın yalnızca saygı duyar. Çünkü bilir ki bu adamın kalbi var ama diz çökmez. üç. Kontrol etmeyen ama kendini kontrol eden bir adamsan. Kadınlar baskıcı erkeklerden uzak durur. Ama aynı zamanda duygularına teslim olan, her olayda öfkeyle patlayan, her tartışmada dağılmaya meyilli erkeklere de saygı duymaz. Çünkü saygı kadını kontrol ederek değil, kendini kontrol ederek kazanılır. Sen kıskandığında bağırmıyorsan, Üzüldüğünde alttan almıyorsan ama taşkın da yapmıyorsan, bir hata gördüğünde susmuyorsan ama çirkinleşmiyorsan, kadın sana hayran kalır. Çünkü bu adam duygularının esiri değil der. Ve bu kararlılık onun gözünde bir duvar gibi yükselir. Stoacı erkek öfkesini saklamaz ama taşımasını bilir. Sınırını koyar ama çizgiyi aşmaz. Sever ama kendini kaybetmez. Kadın işte bu adama saygı duyar. Çünkü onun gözünde kontrol gücü değil, iç denge gücü olan erkek ayakta kalır. dört. Duygusal dengeni koruyabiliyorsan. Kadınlar duygularla hareket eder ama karşısındaki erkeğin de aynı dalgalarda sürüklenmesini istemezler. Çünkü iki duygusal fırtına bir araya geldiğinde o ilişki batar. Sen bir anda coşuyorsan, bir bakışla çöküyorsan, bir mesajla moralin değişiyorsa, kadın sana duygusal bağ kurabilir ama saygı duyamaz. Çünkü sende güvenilecek bir zemin göremez. Ama senin öfken bile sessizse, sevinçlerin bile dengeliyse, tartışma anında bile sakinliğini bozmuyorsan, işte o zaman kadının gözünde bambaşka bir yerde durursun. Stoacı erkek duygusuz değildir, sabittir. Kırılır ama taşmaz. Üzülür ama dağılmaz. Sevinir ama dağılmaz. Ve kadın bunu fark ettiğinde şu düşünce onun zihninden çıkmaz. Bu adamın dünyası benimle güzelleşir ama benimle yıkılmaz. Ve işte o zaman gerçek saygı başlar. beş. Tutarsızlıktan kaçınıp ilkeyle yaşıyorsan. Kadınlar sözleriyle değil, tutarlılıkla yaşayan erkeklere saygı duyar. Bugün hayır deyip yarın bir ilgi karşılığında evet diyorsan, sınır koyup sonra kendi koyduğun duvarı aşıyorsan, güçlü görünmeye çalışıp duygularınla oradan oraya savruluyorsan, kadın senin söylemlerine değil karakterine inanmaz. Ama sen kendi ilkelerine sadıksan, bir şeyi bir kere söylüyorsan ve o söz yer değişmiyorsa, bir prensibin varsa ve o prensibi hiçbir kadın için esnetmiyorsan, orada gerçek duruş başlar. Stoacı erkek bilir ki saygı kazanmak için konuşmaya gerek yoktur. Sadece çizgisini korumak yeterlidir. Ve kadın o çizgiyi fark ettiğinde şu cümleyi kurar içinden. Bu adam kimse için kendini bozmaz, benim için bile. İşte bu cümle saygının başlangıcıdır. Çünkü herkes tarafından yönlendirilen adam sevilir. Ama yalnızca yönünü kendi belirleyen adam saygı görür. altı. Kadının hayatına girmiyorsan, hayatını güçlendiriyorsan. Kadınlar bir erkeği sadece birlikte olmak için değil, onunla gelişmek için de hayatına alır. Ama sen sadece zaman geçiren, eğlendiren, oyalanan biriysen, Kadın seni belki sever ama seni yüceltmez. Çünkü senin varlığın hayatında iz bırakmıyorsa senin yokluğun da boşluk yaratmaz. Oysa sen onunla olduğunda bir şeyi değiştirebiliyorsan, onun gelişimini, cesaretini, düşünce yapısını etkileyebiliyorsan, orada gerçek iz başlar. Stoacı erkek bir kadının hayatına girerken süs olmak için değil, katkı olmak için girer. Ve kadın zamanla şunu fark eder. Bu adamla konuştuğum her dakika kendimi daha çok kadın gibi hissediyorum. Daha kararlı, daha güçlü, daha berrak. Ve bu etkiyi bırakan erkek sevilmenin ötesine geçer. Saygı duyulan biri olur. Çünkü bir kadının hayatına anlam katan adam unutulmaz olur. Ve saygı işte tam da orada başlar. Etki bıraktığında, iz silinmediğinde. yedi. Eğlenmek ve ciddileşmek arasındaki denge. Kadınlar yanında rahat hissedebilecekleri erkekleri sever. Ama bu rahatlık ciddiyetsizlikle karıştırıldığında saygı kaybolur. Yani sürekli espri yapan, her ortamda komik olmaya çalışan, her şeyle dalga geçen bir adam bir süre sonra hafife alınır. Oysa gerçek denge şuradadır. Sen ortamı yumuşatabiliyorsun, zihnini hafifletebiliyorsun. Ama bir konu ciddileştiğinde hemen durabiliyorsun. Ve o an gözün değişiyor, sesin değişiyor. Bu mesele ciddi, ben de ciddiyim diyebiliyorsun. İşte kadın bu geçişi gördüğünde şunu hisseder. Bu adam eğlenebilir ama onun yanında asla saygısız olamam. Stoacı erkek şakayı kaldırır ama saygısızlığı susturur. Yumuşaktır ama gevşek değildir. Sıcaktır ama özünden ödün vermez. Ve kadın bu çizgiyi fark ettiğinde sevgiyi değil, saygıyı öğrenir. Çünkü samimiyet ciddiyetin içinde kaldığında değerlidir. sekiz. İlgi göstermek ama kendini ortadan kaldırmamak. Kadınlar ilgisiz erkek istemez. Ama sürekli onun etrafında dönen, her ihtiyacına anında koşan, kendisini tamamen arka plana atan bir erkek de saygı duyulacak biri olmaz. Çünkü sen kendini unutmuşsan, kadın da seni unutmaya başlar. Ne kadar ilgi göstersen de, ilginin içinde kendi benliğini yitirdiysen, kadının gözünde önem değil, ihtiyaç gibi görünürsün. Ama sen ilgini gösteriyorsan, yanında olduğunu hissettiriyorsan, ama her zaman merkezde o değil, ikiniz varsanız, işte o zaman gerçek denge oluşur. Stoacı erkek her şey onun için diye yaşamaz. Benim için değerli olan biriyle paylaşmayı seçiyorum der. Ve bunu hissettirdiğinde kadın o ilgiyi bir lütuf gibi değil, bir denge gibi yaşar. Ve işte orada saygı oluşur. Sen onu önemsersin ama kendinden vazgeçmeden. dokuz. Gücünü sergilemeden güçlü olmak.
Kadınlar güçlü erkeklerden hoşlanır. Ama bu güç gösteri haline gelmişse, sürekli vurgulanıyorsa, her konuşma bir üstünlük yarışına dönüşüyorsa, saygı değil, mesafe doğar. Çünkü gerçek güç sessizdir, sürekli anlatılmaz. Sadece yaşanır. Sen başarını anlatmıyorsan ama belli oluyorsa, zekanı ispatlamıyorsan ama herkes hissediyorsa, sert görünmüyorsan ama karşındakini titretiyorsan, işte o zaman kadının gözünde etki değil, hayranlık oluşur. Stoacı erkek güçlüdür ama güçlü olduğunu ispatlamakla uğraşmaz. Çünkü bilir ki gerçek güç görsellik değil, varlıktır. Kadın da bu varlığa sadece saygı duyar. Çünkü sahte özgüven konuşur ama gerçek özgüven sadece durur. on. Hiçbir kadını kendine merkez etmemek. Kadınlar senin hayatında yer bulmak ister. Ama hayatının merkezi haline geldiklerinde saygı değil, egemenlik başlar. Sen onunla planlar yapıyorsan güzel. Onunla hedefler koyuyorsan kıymetli. Ama tüm motivasyonun sadece onunla ilgiliyse kadın artık senin değil, üstünde kurduğu kontrolün tadını çıkarır. Oysa senin bir yönün varsa, hedeflerin varsa, kendi iç hayatın, yalnızlığın, ruhsal gelişimin, kadından bağımsız bir merkez alanın varsa, kadın sana yaklaşmak için çaba harcar. Çünkü seni etkilemek ister. Stoacı erkek için bir kadın hayatın süsüdür ama özü değildir. Ve bu netlik, kadının gözünde haddini bilme duygusunu oluşturur. İşte orada gerçek saygı başlar. Kadın seni merkez edemez ama sana yaklaşmak için merkezini düzeltmek zorunda hisseder. Ve bu denge asla unutulmaz. Saygı bir kadının sana duyduğu hayranlığın ötesindedir. Çünkü hayranlık gelip geçer. Ama saygı yerleşti mi bir daha kolayca çıkmaz. Ve kadınlar birlikte oldukları erkekleri sevebilirler, onlara bağlanabilirler. Ama yalnızca gerçekten saygı duydukları erkeklerle hayat kurmak isterler. Bu yüzden senin görevin bir kadını etkilemek değil, etkilenmeyen bir adam olmak. Tepkilerle savrulmayan, onay aramayan, ilgiyle değişmeyen bir karakter kurmaktır mesele. Stoacı bir erkek için saygı, giydiği kıyafette, konuştuğu cümlede ya da ne kadar ilgilendiğinde değil, kendi ruhunu ne kadar taşıyabildiğindedir. Kadın senin yanında hem kendini güvende hissediyorsa hem de sınırlarını biliyorsa, sen ona ilgi gösterirken kendini ezmiyorsan, birlikteyken yakın ama yine de merkezindeysen, saygı kendi kendine oluşur. Zorlamadan, açıklama yapmadan, rol yapmadan. Çünkü kadınlar her şeyi unutabilir. Ne giydiğini, ne söylediğini, ne yaptığını. Ama şunu asla unutmazlar. Senin yanında kendilerini nasıl hissettiklerini. Ve eğer bir kadına yanında kendisini daha derin, daha dengeli, daha gerçek hissettirdiysen, sana sadece saygı duymaz. Sessizce boyun eğer ve asla başka bir adamla aynı gözle bakamaz.